üç D. Magnetic Field No Current'ı işaretliyoruz. Steady'ye geliyoruz. Stationary. Evet. Bir blok çağırıyoruz. En baş geometriden milimetreyi seçiyoruz. Bloğu e, yirmi on on olarak işaretledim. E, merkezi dedim. Solid diyorum. Ve build all dedim. E, Magnetic No Field'a gelip Magnetic, Magnetic Flux Conservation'a tıkladım. Ve burada blue işaretledim. E, Magnetization işaretledim. Ve buradan sekiz yüz altmış bin yaptım. Evet. Daha sonra tekrar geometri diyorum. Bir sphere küre çağırıyorum. Ve bunun da radyüsüne elli dedim. Pozisyon merkezli build all dedim. Transparency'ye tıklıyorum. Magnetic Flux Conservation ikiyi magnet olarak değiştiriyoruz. Evet. Şimdi Materials ekleyeceğiz. Blank Materials diyoruz. Ve burada bu değere bir diyoruz. Ve daha sonra Mesh'e tıklayıp Normal Mesh yapıyoruz. Yapıyoruz. Build all dedik. Steady'ye geliyoruz ve Compute diyoruz. Biz bu şekilde. Evet. Şimdi Multi-Silence diyoruz. Burada X ve Z koordinatlarını elimine ederek palet dediğimizde sadece Y koordinatına odaklanmış oluyoruz.
Evet. Şimdi Arrow Volume dedim. Arrow Volume de diyoruz ve burada X'e bir, yüz, Z'ye de yüz diyoruz. Bu şekilde Pilot dediğimizde okların yönünü bu şekilde görüyoruz. Daha sonra Y'ye bir, X'e yüz dedim. Evet. Bu şekilde bir ok yönünü gördük. Logaritmik diyorum.
Hayatım başını buraya aç.
Normalize. Burada scale factor deyip
Hiç dokunmadım. An itibariyle serbest.
scale'i bu şekilde değiştirebiliriz. Şimdi bu e, mıknatısımızı modelledik. Şimdi bu e, modele bir e, bobin eklemek istiyorum. Bobin eklemek istiyorum. Ve bunu da şöyle yapacağım. Ee, bir silindir ekliyorum. Ee, radyüsüne beş dedim. Yüksekliğine de on dedim. Ve bloğumuzun da yüksekliği ondu. Bunu bunun yanına koyabilmemiz için buraya on diyorum. Evet. Yalnız bunu surface yapacağım. Sadece dışını. Ve kalınlığını da bir milimetre diyorum. Evet. Buraya değil, Y ekseninde Y ekseninde yirmi dedim. Build all object dedim. X ekseninde de e, eksi beş diyorum. Evet. Bu şekilde modellemiş olduk. Şimdi e, Physics ekle diyoruz ve sadece magnetic field seçiyoruz. Evet. Magnetic field'da sağ tıklayıp coil coil ekliyoruz. Şimdi coil'imizi tanımlayacağız. Coil'imizi tanımlayalım. Evet. Tanımladık. Single conductor değil. Thomas Multi-turn işaretliyoruz. Ee, circular işaretliyoruz. Current'ı e, on amper dedik. E, yüz turn ve relative permanent yerine hmm, magnetization işaretliyoruz. Ve from round wire diameter işaretliyoruz. Ve coil'imize geldik. Ve şimdi burada akım yönünü belirliyoruz. Tamam. Ve mesh diyoruz. Ve compute diyerek devam ediyoruz. O tamamlandı. Bobinimizin mıknatıs, mıknatısın bobin üzerinde etkisi, etkisi bu şekilde. Hemen Global Evaluation diyoruz. Ve buradan Magnetic Field Coil Parameters'tan Coil Inductors mili Henry mertebesinde, Magnetic Field Coil Parameter'dan Coil Resistance'ı da hesaplatıyoruz. Coil Inductor sıfır virgül beş yüz on üç ve Resistance sıfır virgül altı amper.